Ahmet Çakar şimdilerde ortalıkta olmayan ama Türk televizyon tarihinde önemli bir yeri olan Anchorman Reha Muhtar'ı nasıl dövdüğünü anlatıyor.
Dövme eylemine giriştiğimi. Dövme yok. Şimdi efendim.
Anlat hocam. Kanal Türk'teki rezalet.
Yıl, yıl iki bin on.
iki bin dokuz.
iki bin on. iki bin dokuz da olabilir.
Evet doğru. Şimdi biz de varız çünkü ters cephe yapıyoruz.
Aylardan, aylardan Nisan'ın sonu.
Evet.
Ilık bir İstanbul akşamı.
<laughs>
Erman Toroğlu denen
Azman.
Azman, Reha Muhtar denen karizma azman, Ahmet Çakar denen azmanlığa yüz tutmuş bir kaşalot.
Yapma hocam.
Üçümüz bir program yapıyoruz.
Evet.
Programın adı Son Kale.
Soka.
Hatta ilk olarak Son Kale program olarak Kanal Türk açıklandı vakit Son Kale'nin yanına yabancı sinema yazmışlar. Meğerse Son Kale diye bir yabancı sinema var.
Yok var var.
Robert Redford'un.
Robert Redford oynadı. Ha.
Şimdi ilk program başladı. Korkunç bir ego savaşı.
Hocam ilk programda başladım pro- problemle.
Başla. İlk programı anlatıyorum.
Ha.
İlk program başladı. Reha programı açtı. Ben Erman'a gıcığım.
Moderatör.
Erman bana gıcık.
Eyvah.
Ben Reha'ya gıcığım. Reha Erman'a gıcık. Herkes birbirini gıcık. Herkes birbirini bulsa bir kaşık suda boğacak. Program böyle başlıyor.
Ve Reha da kendini orada bir numaralı star görüyor.
Reha kendini...
Erman bir numaralı star görüyor.
Bak şimdi Reha'nı söyle.
Evet.
Bu köpekler kim diyor Reha.
<laughs>
Bu iki tane hakem eskisi. İzbandut gibi. Ben bunların yanında diyor.
Ben büyük anchorman'im diyor.
Bunlar da bunlar sahada diyor da donlarını giyemezken ben Show T V'de Türkiye'nin en büyük haber programını sunuyorum diyor.
Falan filan diyor.
Haklı mıdır?
Haklı.
Haklıdır. Ben diyorum ki biri diyorum cahil bir tane kabzımal. Çok affedersin. Bu doğru değildir ama.
<laughs> Tabii gel içinden geçer.
Ha. Biri de diyorum, biri de diyorum. Efendim kendini yakışıklı zanneden. Efendim bana göre çirkin bir erkek.
Aa!
Zamanında keçinin olmadığı yerde haberleri sunmuş. Kendini hala eski müzeyyen, ha, acı var mı acıyla yirmi sene götürmeye çalışan.
Acı var mı acı demiş.
Bunlar doğru değil ha, yanlış anlama.
Yani içinden geçen duygular.
İçinden.
O an içinden.
Erman da diyor ki bu benim yanımda yetişmiş bir tane sübyan benim için.
Tabii Erman senden on beş yaş büyüktür.
Ondan sonra on beş. Ötekisi de diyor ki kim bu diyor ya böyle bilmem ne diyor. Kıvırcık saçlı mı, düz saçlı mı, patlak gözlü mü, yuvarlak gözlü mü belli olmayan. Bunların içinde en karizma benim diyor. Böyle korkunç bir ego savaşı, böyle korkunç bir kıskançlık rüzgarları arasında program başlıyor.
Ego savaşı.
Programın altıncı dakikasında bir gerilim başlıyor.
Daha ilk program.
Erman'la ilk program. Erman'la Reha arasında.
Hmm.
Program gerilim başlıyor. dokuzuncu dakikada Bülent Uygun. O zaman Sivas Teknik Direktörü programa bağlanıyor.
Doğru.
Ben gider yapıyorum. Bülent kafayı takmış Erman'a gider yapıyor. Reha Bülent'i koruyor. Bizi aslanı kediye boğdurmaya çalışıyor. Ben dönüyorum. Lan Reha ne yapıyorsun lan diyorum. Erman doğru söylüyor Ahmet. Ne yapıyorsun sen bizi mi boğduruyorsun diyor.
Tam dokuzuncu dakikanın otuzuncu saniyesinde program yarıda kalıyor.
Eyvah.
E, kimisi stresten dolayı belki bir iki tanesi istedikleri hareketleri yapamadı ama taktik olarak çalıştığımız antrenmandaki attığımız goldeki pozisyonda dahil olmak üzere aynen antrenmanda çalıştığımız golü attılar.
Ya,
Sadece yediğimiz goldeki golün şanssızlığını zaten siz de göreceksiniz. Bir ikiye birde stoperin bir tanesi geri geri kaçarken birbirlerine neredeyse vuruyor gibi oluyor. O ara ittirilmiş gibi hissediyor. Ondan sonra da gol yiyoruz. Ondan sonraki arkadan ikinci golü yedikten sonra tekrar tak-, ayın ta-, takımı düzeltmeye çalışmışım. Oyun anlayışını müdahale etmişiz. Ama yani e, bu kadar da basit değil ki ya. Şimdi ben atıyorum Erman Hocam maç yönetiyor, Ahmet Hocam maç yönetiyor. Bir maç bitiminde ben imalı söyleme şansım var mı? Olma ihtimali yok. Çünkü şimdiye kadar hiçbir zaman öyle bir şey yapmadılar. Dolayısıyla benim zikrim problemliyse fikrim de doğrusunu bu şekilde ima ederim. Bakın ne kadar basit.
Evet.
Zikriniz neyse fikriniz de odur. Benim Allah'ıma şükür Allah'tan başka kimseden korkum yok.
Evet.
O yüzden de ben ne kadar iyi ve doğru olduğumu her türlü biliyorum. O yüzden kimse kusura bakmayacak.
Ee, Alex'in demarke pozisyon çok iyi marke edilmediği yolunda eleştiriler var. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Alex'i zaten doksan dakika boyunca sahada her türlü marka etmeye çalışsanız da Alex her türlü icraat yapıyor. iki yüz tane gol attı. iki yüz kere atılan gollerde bütün takımların tutamadığı futbolcular başka bir şey mi yaptı? Ya böyle bir şey yok. Biz oyun halinde, takım halinde bunlara karşı önlemimizi aldık. Düşündüklerimizi uygulamaya çalıştık. Olmadı ve mağlup olduk.
Ya ya.
Bundan daha ötesi yok.
Size
Avrupa'ya
Ya adam bizi
soracağım.
gidemedik diyorum, Avrupa'ya.
şey yapıyor. Sen cevap veriyorsun. O senden konuşuyor. Müsaade et. Ahmet'le bana konuşuyor yani.
Hocam eğer müsaade ederseniz, hocam eğer müsaade, hayır hocam müsaade ederseniz ben konuşma, hocam müsaade ederseniz Erman hocam.
Pardon o zaman. Yani şimdi olacak şey değil ya. Sen abiye cevap veriyorsun. Ya Bülent benden Ahmet'e konuşuyor. O zaman müsaade et de Ahmet'ten ben cevap vereyim.
Evet onu size soracağım. Hayır onu size soracağım ama o bitsin, konuşma bittikten sonra size soracağım.
Ya sorsun be ya, abi sorsun, Erman Hocam da sorsun ya.
Zaten bu buradasınız. Biz saatlerce buradayız. Onun için istediğiniz şekilde soracağım size.
Yani.
Merak etmeyin. Yani yaklaşık iki saat vaktimiz var. İstediğiniz kadar konuşacaksınız.
Ben de Reha Bey,
ya Bülent de
Müsaade edersiniz.
ben de bir dakika bir dakika bir dakika.
sorsun abi.
Bülent zamanında top oynarken Erman Hoca da ben de hakemliğimi yaptım. Önce Bülent'e soruyorum. Bu cümleleri, bu lafları kime kurdu?
Müsaade ederseniz acaba...
Abi sen her şey müsaade olan buyur sen konuş, sen bize izin verirsen biz konuşalım oğlum Erman Hoca'yla. Hoca biz bakalım buyurun siz konuşun.
Yani dün biz konuştuk.
Evet.
Sen konuşuyorsun abi.
Evet rica edeyim. Evet rica edeyim. Öyle olmasını rica ediyorum. Ben önce hocayla konuşayım. Hocayla tartışma olmasın çünkü kapatacak hoca o zaman. Ben hocadan alayım
Allah Allah. Bu,
Yok ya ben bir şey kapatmam
bilgileri.
pazarlıkla mı oluyor abi bu iş?
ya. Belki
Pazarlıkla olmuyor. Alayım bilgileri.
Pazarlıkla mı oluyor abi bu iş?
benim veremeyeceğim hesap yok ya.
Hocanın söylediği şeyleri arkasından
Allah'a borcumuz var. Geri kalan her şeyin
Allah
tartışacağız.
hesabını veririz Allah'ın izniyle.
Allah. Hoca kapatacak bu iş diyor. Bülent niye kapatsın abi?
E tabi.
Bülent medeni adam.
Ya kapatmam, hiç sorun yok
E çünkü biraz
Çıkar tartışırız
Allah'ın
önce söyledim bunu.
abi Bülent'le. Bülent niye kapatsın?
Erman Hoca.
Medeni bir adam. Niye kapatsın abi?
Erman Toroğlu, siz istediğiniz her şeyi buradaki iki saat boyunca konuşacaksınız.
Allah Allah.
Eğer müsaade ederseniz, müsaade et, etme kelimesine de taktınız.
Yani e söylediğin cümle enteresan ama ya. Yani biz tartışırsak Bülent kapatacak.
E çok basit.
Niye kapatsın abi?
Evet. E, evet, ben soruyu sorayım.
Spor adamı olarak konuşuruz Bülent'le biz anlaşırız.
Tartışırız, kavga ederiz, anlaşırız abi.
Evet. Ben öyle düşünmüyorum. En azından bugüne kadarki tecrübeler böyle olmadığını gösterdiği için soruyu soruyorum.
Allah Allah.
İstediğiniz gibi ondan sonra konuşabilirsiniz. Ama önce Bülent Hoca'ya soruları soruyorum. Arkasından istediğiniz şekilde eleştireceksiniz. Zaten program sizin programınız. Sizin konuşmanıza kimsenin bir şey söylediği yok. Bir müdahalede bulunduğu da yok. Ben sadece Bülent Uygun'un söyleyeceği her şeyi alayım. Ondan sonra kapatsın. Ondan sonra siz yine istediğiniz yorumda...
Ya niye kapatsın abi?
Niye kapatsın canım? Deminden beri Bülent bir
Niye kapatsın ya? Bir
Ben bu şekilde
cümleler kuruyor.
dakika ya.
yönetiyorum. Eğer istiyorsanız siz gelin yönetin. Bu kadar açık. Benim yönetim tarzım bu.
Ya sen konuşturacaksın, kapatsın diyeceksin. Sen konuştuğunda konuşacaksın.
Bize, biz Bülent'e soru soramayacak mıyız?
O zaman pardon, biz niye oturuyoruz Ahmet'ten burada?
Hayır, ben konuşturma kalmayacağım. Siz konuşacaksınız.
Niye oturuyoruz abi Ahmet'ten burada?
Hayır, siz konuşacaksınız sonra.
Niye konuşalım?
Hayır, ben Bülent Bey...
Biz Bülent'le konuşacağız.
O zaman siz gelin yönetin Erman Bey.
Seninle niye konuşalım abi?
O zaman siz
Kardeşim, ben
Hayret ya.
gelin yönetin.
Bülent çıkmış,
anlamadım şey var. Biz
Ya bu kadar basit.
Bülent'le niye tartışalım biz?
Bülent'e soru...
Öyle olacak şey değil ya.
Ben Bülent Uygun'a soru soramayacak mıyım?
Biz kapatalım, Bülent'in arkasından
Efendim?
Ben, ben Bülent Uygun kardeşimin
konuşacağız. Ben böyle bir şey görmedim
Bülent
suratına bir soru sor.
ya.
Uygun biraz önce dedi ki ben zaten bu konularda tartışmak istemiyorum dedi.
Evet. O zaman niye bağlanıyorsun?
Telefon... Efendim?
Pazarlıkla mı oluyor abi bu iş?
Kardeşim o giydirdi giydirdi be.
Bülent Uygun'un sizin eleştirdiğiniz konularda sizin eleştirdiğiniz konularda
Bana demiyor, ben üzerime almıyorum. Hayır, hiçbir hayır. Tamam Reha, sen bildiğin gibi yap kardeşim. Tamam, sen bildiğin gibi yap.
Tamam abi, program senin abi.
Sen, tamam buyur yap.
heh, benim
Sen abi.
Hocam ben bir şey söyleyebilir miyim?
değil program.
Tamam Bülent'ciğim, siz karşılıklı
Sizin eleştir... Bir saniye.
Tamam be, siz konuşun Reha Bey'le.
konuşun. Siz madem, sen madem pazarlıklı çıkmışsın, karşılıklı konuşun abi.
Hayır canım, pazar falan. Çocuk söylüyor, konuşabilir diyor.
Ya pardon ya.
Allah Allah.
Aa fazla oluyor ya bu işler.
Evet Bülent Bey, sizi alalım.
Konuşun abi, karşılıklı konuşun.
Evet, sizi alalım.
Ya Erman Hocam da, Ahmet Hocam da veya e, zannedersem Ercan Bey'in sesi geliyor.
Sen gittikten sonra ben kelime konuşmayacağım.
Ercan Bey kim istiyorsa istediği soruyu sorabilir. Soruyla ilgili bir sıkıntımız yok.
Buyurun o zaman.
Ben sadece söylediğim şeyi hep arkasındayım.
Buyurun.
Ben kelime konuşmayacağım
Buyurun.
Bir insanın zikri neyse fikri de odur.
abi. Siz Reha'yla konuşun.
Yani biz Bülent Uygun bize soru sorma izin verdikten sonra sorma.
Dolayısıyla sadece şunu söylüyorum.
Ben soru moru sormuyorum.
Türkiye'de on beş yirmi tane
Konuşun. Sen istiyorsan sor
Ben de sormuyorum abi.
e, futbolu yorumlayan
kardeşim.
Aynen ben de sormuyorum.
insanlarımız var. Bu insanlarımızın
Beraber yapın programı.
Bülent'e lafım yok.
Evet Bülent'ciğim, sen anlar Reha'ya, beraber program yapın abi.
yorumlarına çok dikkat etmek mecburiyeti var. Yani Beşiktaş'tan gelmiş bir hocanın Beşiktaş maçını, Galatasaray'dan gelmiş hoca Galatasaray maçını, Trabzon'dan gelmiş hoca Trabzon maçını, Fener'den gelmiş hoca bir Fenerbahçe maçını diye adlandırırsak Türk sporunda
Ben girmiyorum. Ayıptır ya. Böyle bir şey ben görmedim hayatımda ya.
İnanılmaz bir şey. Ben ilk programda olduğunu bilmiyordum biliyor musun?
Yarıda kalıyor. Bak şimdi abi, bir dünya rekoru.
Ben sezonun ortası zannediyordum.
Guinness Rekorlar kitabına geçecek bir olaydan bahsediyorum.
<laughs> Çabuk biten program. Bu, bu, bu detayları ben de bilmiyordum. Evet.
İlk program dokuz dakika otuz birinci saniyede yarım kaldı. Hava muhalefeti değil. Kavga çıkma ihtimaline karşı yarım kaldı.
Anında.
Anchorman Reha Muhtar tarafından program kesildi. Ortalık karıştı.
Ego muhalefeti diyelim.
Oradan ayrıldık. Herkes kendi kendine içinden küfür ederek ama birbirinin yüzüne bir şey söylemeksizin ve sıcak temas olmaksızın herkes dağıldı.
Söylemek için ayrıldı.
Ertesi hafta program tekrar.
Ama program bitti. on dakikada bitti. Film milim girdiler.
Do- dokuz dakika otuz bir saniyede son kale başladı.
otuz bir saniyeye dikkat edelim.
Evet.
dokuz dakika otuz bir saniye.
Arkasından, arkasından son kale filmi girdi Robert Redford.
Sonra
Aradan geçti tam yedi gün.
evet.
Mayıs'ın ilk haftasıydı.
Hiç temas yok aranızda.
Hiç temas yok. Tatlı tatlı İstanbul'da bir yağmur yağıyordu.
Evet.
Ben orada kokoreç yiyordum. Erman Toroğlu geç geldi. Reha Muhtar program başlamasına on dakika.
Ama sen bir hafta gerildin, doğru mu?
Herkes gerildi gergef kemiği gibi. Ve programa başladık. Programa başladığımızda Makyajcı kız geç geldiği için Reha Muhtar makyajcı kıza fırça çekti ve makyajcı kız ağlamaya başlayınca program başlaması iki dakika var.
Doğru. O da gergin.
İki dakika var. Ne yapıyorsun lan sen dedim.
Evet.
Senin kızın yok mu? Ne biçim davranıyorsun kıza dedim. Allah'ı var bana hiç cevap vermedi. Ve programın açılışı yapıldı.
Erman, Erman nerede?
Erman'da gık yok. Sadece önüne bakıyor. Erman pislik yapmaya başlamaya düşündüğü an önüne bakar.
<laughs> Bak herkes.
Ben, ben yalanmaya başlarım.
Bak bunlar özel bilgiler.
Tabii.
Radyo dinleyicilerimiz.
Ben sinirli ve gergin olunca dilimi yalarım. E, dudaklarımı yalarım.
Evet hocam.
Dilimi çek, yılan gibi.
Doğru yalan. Evet.
Böyle bak şu anda yapıyorum ya sana. Böyle Reha ikimize bakmıyor, sanki bir şeylerle uğraşıyormuş gibi yapıyor.
Reha da şey böyle. Reha da böyle.
Yanındakileri fırçalıyor. Ve programın açılışı yaptı. Efendim dedi, son kaleden herkese sevgiler, saygılar. Bu akşam Erman Toroğlu ve Ahmet Çakar'la son kaleye başlıyoruz dedi. Dedim ki birazdan burada kan gövdeyi götürecek. Çünkü tonlamasını beğendim.
Solu. <laughs> Ama sen de aranıyorsun, kabul et.
Tabii.
Yer arıyorsun sen de.
Tabii. Ben amacım şu, orada pislik düşünüyorum. Nasıl Erman'la Reha'yı birbirine düşürür, aradan sıyırır, ikisine birden dalarım diye plan yapıyorum.
Ee, ee.
Tamam. Ben orada bir sırtlanım. Aslında aslan Erman, bizon da Reha.
Bizon.
Aslan bizonu yakalasın, öldürsün. O yerken ben de poposundan poposundan başlarım canlı canlı götürsün.
Başlayayım sırtlağını da götürsün.
Parçamı alayım gideyim. Kalın bağırsak, malın bağırsak, yarım bacak alayım götüreyim diye düşünüyorum.
Tamam.
Derken kardeşim
Evet hocam.
altıncı dakika filan bir gerilim başladı. Yalnız dedi Reha, bir şey söyleyeceğim Erman Toroğlu Hoca ile Ahmet Çakar Hoca. Burası Hergele Meydanı değil dedi.
Aa, diye hakikaten mi? Bak ben de izlemedim bunu.
Hergele Meydanı değil. Hergele Meydanı Ankara'da bir meydanmış. Burada at satmaya gelirlermiş. Burada hep böyle kavgalar çıkarmış.
At hırsızlar, at hırsızlar, atı çalıp satıyor.
At hırsızları. Yani demek istiyor ki burada itlik yapmayın, at hırsızlığı yapmayın. Buranın reisi benim. Böyle yaptı Erman. Önünde beyaz bir tane kap var. Şey kahve kup, şey fincan, büyük fincan.
Ee, ee. Evet, evet.
Ağzını topla Reha dedi.
Canlı yayın değil mi bu? Canlı yayın.
Canlı yayın başlamış, Türkiye seyrediyor ve basında da köpürtülmüş. Bakalım bunlar ne olacak?
Ne, ne olacak, ne olacak?
Devlerin savaşı, dinozorların savaşı falan gibi böyle bir hafif de goy goy var, köpürtme var.
<laughs> Laflar var. Goy goy var.
Ma- madem böyle, ben hayatımda ilk defa ve son defa bu pisliği yaptım. İki tane benden daha az zeki olduğunu düşündüğüm adamı birbirine kırdırıp aradan ben nasıl kalın bağırsağı götürürüm diye plan yaparken sekizinci dakikada birbirlerine giriyorlardı. Ben yürü mürü dedim. Sonra bana döndü durup dururken Reha.
Reha durdukça sana.
Pis bir laf etti. Ne olduğunu hatırlamıyorum şu anda.
Evet, sana döndü.
Yayını kesti.
Sen Ercan Saatçı'nın e, söyleyeceği şeyler.
Evet. Ben de Tolunay Kafkas'a önce şunu söyleyeyim.
Hop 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 bir dakika bir dakika. Adalet yok burada. Geçen hafta Erman Toroğlu ve ben burada Bülent Uygun'la karşılıklı soru sorulmadı. Bugün sana izin veriliyor Ercan. Bunun adı moderatörlükte çifte standarttır. İşte adalet yok bu.
Evet, Ercan Saatçi devam edebilir misiniz?
Burada adalet yok. Yalan mı kardeşim, söyler misiniz?
Ercan Saatçi devam edebilir misiniz?
Bir dakika Ercan.
Abi sabahtan beri
Ercan, en azından senin bana saygın olsun.
Bir bandı, bir bandımızı
En azından senin bana
sabahtan
girebilir miyiz
saygın olsun.
beri
izleyiciler? Bir
Bülent Uygun'a
sabahtan beri dinliyorum.
bandımızı girelim.
burada geçen hafta, Tolunay özür dilerim sevgili kardeşim. Geçen hafta Bülent Uygun'a bize burada soru sorulmadı. Aynı kaotik ve kavga ortamı var dendi.
E şu anda da Tolunay size şey yapıyor.
Evet, sizin e, Ahmet Çakar, sizin şöyle söyleyeyim o zaman Ahmet Çakar, e, anladığım kadarıyla konuşmamı istiyorsunuz ama konuklarıma saygısızlık etmek istemiyorum.
Bunda da adalet yok. Evet. Evet. Sen konuklara geçen hafta saygısızlık yaptın, burayı terk ettin ya.
Önce bu konu bitsin. Siz ona karışmayın. Çok ayıp ediyorsunuz.
Tabii. Yok ya. Niye karıştı?
Böyle çok ayıp.
Bir dakika dur. Bir dakika dur, bir dakika dur.
Burası
Sen saygısızlık yaptın, gittin burayı terk ettin, seyirciye saygısızlık yaptın. Biz yapmadık.
Seyirci senden bir özür bekliyor. Binlerce mesaj alıyor.
Seyirci ve biz özür bekliyoruz senden.
Ve bırak onları, sen
Erman Toroğlu ve Ahmet Çakar.
He?
burada çifte standart yaptırıyorsun.
Erman Toroğlu. Bağırmayın.
Yok öyle hikaye, yok, yok.
Bağırmayın. Ne oluyor böyle bağırıyorsunuz?
Yok öyle hikaye.
Niye bağırıyorsunuz böyle?
Ha, hadi kapat şimdi o zaman.
Yok öyle hikaye.
Niye bağırıyorsunuz?
Hadi kapatsana.
Hadi kapat şimdi.
Niye bağırıyorsunuz?
Geçen hafta Bülent Uygun da
Hadi kapatsana.
Niye bağırıyorsunuz kardeşim?
kapat.
Yok ya, bağırmıyoruz.
Niye bağırıyorsunuz?
Niye bağıralım?
Niye bağırıyorsunuz beyefendi?
He?
Niye bağırıyorsunuz? Burası Hergele Meydanı değil. Niye bağırıyorsunuz?
Ağzını topla. Ağzını topla.
Ankara'da bir tane itfaiye.
Bak ağzını topla.
Ne yapacaksınız?
Ağzını topla.
Ne yapacaksınız? Bandımızı girelim. Bandımızı girelim.
Hergeleliği bilir misin? Hergeleliği.
Girelim.
He?
Ben Reha'nın üzerine uçarken arkadan belime Erman Toroğlu girdi. Orada bir odun vardı. Odunu salladım. Reha'ya gelmedi.
Odunu nereden buldunuz? Odun nerede?
Odun var orası en... Stüdyolar biliyorsun çok tahta ahşap ahşap olduğu için.
E, iyi denk gelmiş elinize.
Sağda solda var.
Ya odun. Bir de önceden sağlamışımdır.
Sen bakmışsındır orada.
Odun, halat.
Gerekirse orada kullanayım e, bu evi.
Tabii abi. Bir de ben yetiştirilme tarzım şudur.
Masanın altında neler var?
Mesela şu anda harika bir stüdyodayız.
Evet.
C R I, C R I International Türk'ün stüdyosunda harika.
Türk. Evet.
Ama benim için şu anda ilk girdiğim an iki prensibim vardır. Sırtımı asla kişiye dayamam, bir duvara dayarım ve burada emergency halinde kendime bir ölüm makinesi bulurum. Şu anda istersem Rasim'i ve Elif seni otuz saniye içinde öldürürüm.
Eyvah.
Aman Allah, çok iyi.
Nasıl öldürürüm?
Tehdit altındayız Elif.
Çünkü şu anda bir alet, hayır, alet var.
Biliyor muydun hocanın bu hallerini?
Şu anda, merhaba kardeşim.
Tehdit altındayız.
Şu anda burada bizim videoyu çeken kameraların ayakları isterse mızrak olarak kullanılır bu.
Hayda, bir tane arkadaşımız bizi bizi videoya çekiyorlar. Vallahi.
O
Hocam bunlar nasıl oluştu yıllarca
Hocam özel
yetiştirilme tarzı.
kafanızda?
Serence, Serence Bey de eğitildi hocam, Serence
Özel yetiştirilme tarzı. İlk yetiştirdiğim.
Sen, sende var mı?
Bey.
Sende gelişti mi öyle?
Bende bir bende hiçbir alt yok. <laughs>
Derken arkadaş ben uçarken uçarken Erman aldı.
Çok öğreneceğimiz çok şey var.
Oradan odunu aldım. Odunu salladım.
Reha kaçıyor mu orada, saldırıyor mu?
Hayır. Reha masada oturuyor. Çünkü kaçarsa önünden geçmek zorunda.
Evet, evet. <laughs>
Sonra Erman ve güvenlik beni aldı. Erman çok güçlüdür. Fizik o ayı gibidir.
Ya tabii.
Çok güçlüdür. <laughs> Maşallah. Ahmet yapma dedi. Rezil olacağız dedi. Ya dedim olmazsak da Ekim'e, olursak da Kasım'a.
<laughs>
Tamam mı? Belimden sarıldı. Çektiler. Reha Muhtar aldılar. Aşağıda bir tane marangozhane var. Hızar, testere, matkap, çivi ve çekiçlerin bulunduğu küçük bir bölüm var. Oraya kilitlediler öldürmeyeyim diye. Yaptığımdan hicap duyuyorum. Yaptığım iş iyi değildi. Ben bunu yaşadıysam tabii delirdim.
Hocam o an delirdin mi? Yani akıl yok. Bilinçli mi yaptın? Akıl uçtu mu?
Hayır, hayır, kontrolden çıktım. Her insan yerinde kontrolden çıktı.
Kontrolde. Vardır tabii tabii. Şanzımanı dağıttın.
Şanzıman dağılmış. O anda karşımda Reha değil. En sevdiğim kardeşim de olsa orada bitmiş. Ben bir vahşi hayvanım.
Tabii doğru.
Nasıl onun etini yer, boğazını sıkarım diye yapıyor. İnsan içgüdüsü bu.
Çok kötü oğlum. Aynen, aynen.
Yaptığım doğru değildir. Gençler, sevgili C R I Türk International Kan- radyo kanalı izleyen binlerce, on binlerce, yüz binlerce gence sesleniyorum. Öfke kontrol çok önemli, şiddet yok. Ama ben bu rezilliği yaşadıysam Cenk, Caner ve Talisca'da yaşamış olan büyütülecek.
Aynen. Gebe genç çocuklar, cahil çocuklar.
Tabii hiçbir şey olacak hali yok.
Ha.
Olabilir bunlar. Kamçı da olur, takoz da olur. Hiç fark etmez.
Aynen öyle. Aynen öyle hocam. Fakat sonra bak şimdi hatırladım. Hatırlıyor musun? Senden Reha intikamını nasıl almıştı?
Nasıl?
Bir baktık bir yazı yazdı.
Ha öyle bir şey hatırlıyorum.
<laughs> Bir baktım iyi kötü ve çirkin hikayesi. Dedim bu ne?
Evet.
Ben de o zaman dur dur.
İyi kim, kötü kim, çirkin kim?
Dedim ben o zaman da hukuku var. Dedi. Hayır uzun süre konuşmuyorum.
Şu anda da aram iyi ya. Merhaba derim yani.
Öyle diyoruz. Neyse. Adamı, adamı gömdünüz gömdükten sonra <laughs> yok ortada Reha diye bir şey kalmadı. Bak bu yeni gençler Reha Muhtar'ı tanımaz. Öyle hale. Neyse. İyi kötü çirkin. Film var biliyorsun meşhur. Dedim bu iyi kötü çirkin ne? İyiyi anlatıyor kendisi. Kötü Erman, çirkin <laughs> ahmet Çakar, Tuko. Hatırlıyor musun iyi kötü çirkin filmini? Tuko diye anlatıyor. Ama Ahmet Çakar dedim hocam bu seni yazmış ahmet Çakar Tuko.
Siz okumadınız mı onu sonra, bilmiyor musunuz?
Okudum okudum.
İyi kötü çirkin.
Ama uyumamış. Çünkü niye? Şimdi iyi kim?
Kendisi.
Kendisi iyi. Çirkin kim?
Sen.
Peki. Bir defa bir. Ben çirkin falan değilim.
Değilsin değilsin.
Şimdi aynaya baktığım vakit, Reha ile ikimiz baktığı vakit ben Brad Pitt olurum.
Tabii. <laughs> Ya git ama.
Bak ben güzel bir adam değilim.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Hayır, bir kadın gözüyle ben normal, sıradan.